Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle soslu limonlu kek yapacağız. Dilerseniz malzemelere geçelim. 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 limonun suyu, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 limonun kabuğunun rendesi, 3 su bardağı un, 1 adet kabartma tozu ve 1 adet vanilin. Yumurtamızı karıştırma kasemize aldıktan sonra üzerine şekeri ilave ediyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Yumurta ve şeker karışımımız hafif beyazlaşana kadar çırpmaya devam ediyoruz. İçerisine yoğurdu ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Ve yağımızı ekliyoruz. Sonrasında tekrardan çırpmaya devam ediyoruz. Çırpılan karışımı homojen bir hale getirdikten sonra limon suyumuzu, rendelemiş olduğumuz limon kabuklarımızı ekliyoruz. Karışımımızı güzelce çırptıktan sonra şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Burada ben artık mikserle devam etmedim. Bir tahta kaşık yardımıyla unu karıştırarak homojen bir hale getirmeye çalıştım. Güzelce karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozumuz ve bir paket vanilyamızı ekliyoruz.
Sizlerin beğenmiş olduğu herhangi bir kek kalıbınızı, fırınınıza uygun kek kalıbınızı öncelikle yağlıyoruz. Daha sonra iyice yağlamış olduğumuz kalıbımıza un serpiştiriyoruz. Kek karışımımızı yağlamış olduğumuz kalıbımızın içerisine döküyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza atıyoruz. Şimdi de kekimizin üzerine dökeceğimiz sosumuzu hazırlıyor olacağız. Sıkmış olduğumuz bir limonu bir kaseye alıyoruz ve içerisine yavaşça pudra şekerini eklemeye başlıyoruz. Burada kıvamı ayarlayana kadar eklemeye ve özellikle de yavaşça eklemeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi biraz kremsi bir kıvam olması gerekiyor. Fırından çıkarmış olduğumuz kekin üzerine şimdi sosumuzu dökeceğiz. Ancak burada önemli bir nokta var. Kekimiz en azından biraz soğuduktan sonra sosumuzu dökmemiz gerekiyor. Çünkü içerisinde pudra şekeri olduğundan dolayı sıcakken eriyip kekimizle bütünleşmesini istemeyiz. Kekimiz servise hazır. Afiyet olsun. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Tekrardan afiyet olsun. Teşekkürler.